Türkiye'nin 3. büyük camii hat sanatıyla büyülüyor. Kendine özgü mimarisiyle İstanbul Çamlıca yapılması planlanan camiye de ilham kaynağı olan yapı, 46 metre yüksekliğindeki kubbesi, 81 metre yüksekliğindeki 4 adet minaresi ve 46 bin metrekare kapalı alanıyla Türkiye'nin 3. büyük cami olma özelliğini taşıyor. Kahramanmaraş'taki Abdülhamit Han Camii, mimari özelliği kadar hat sanatıyla da turistlerin ilgisini çekiyor. 18 yılda 500 ustanın alın teri döktüğü cami, dünyanın farklı ülkelerindeki sanatseverlerin de ilgisini çekiyor. Caminin iç mekanına işlenen hat sanatı ise görenleri adeta büyülüyor. Hat işlemesi 1800 günde tamamlanan camideki motifler, ortamın maneviyatına adeta ahenk veriyor.